Merhabalar. Önümüz Ramazan. Herkese şimdiden hayırlı Ramazanlar diliyorum. Bugünlerde en sık karşılaştığım malum soru geliyor. Gebeler oruç tutabilir mi? Öncelikle farz mı değil mi? Dinimiz kolaylıklar dini. Gebelere farz değil. Doğum sonrası telafi etmek mümkün mü? Evet. Bilimsel yayınlar ve literatür ne diyor? Kesin zararlı olduğuna dair herhangi bir veri yok. Ama 12 saate aşan bir açlık ve susuzluk durumu var mı? Var. Bebeğin gıdaya veya suya başka bir yolla ulaşması mümkün mü? Değil. Kundaktaki bebeği 14-15 saat aç bırakır mısınız? Hayır. Karnınızdakini aç bırakmış oluyor musunuz? Evet. Peki hocam oruçta sorun ne? Ne olur ki? Annede bayılma, baş ağrısı ve susuzluk nedeniyle ateş hissiyle idrar yolu enfeksiyonlarında artış görülmektedir. Düşünün, açlığa normalde dayanamayan bir kadın gebeyken şekeri düşerse aniden bebeğin kalbi durabilir ve bebeğini kaybedebilir. Ama ben tutmak istiyorum hocam derseniz tutabilirsiniz, saygı duyuyorum, sizin seçiminiz. Ama bu riskleri bilerek karar verin lütfen. Ayrıca herhangi bir hastalığı olan gebeler daha riskli mi? Kesinlikle daha riskli. Bunlara hiç önerilmez. Bundan başka bebeğinde, plasentasında veya suyunda sorun olan bir gebenin tutmasını önerir misiniz? Kesinlikle hiç önermem. Evet ama hocam ben tutmak istiyorum diyenler olacaktır. Oruç tutan gebelerine öneriniz nedir diye sorarsanız, iftar ile sahur arasında iyi beslenin. Bol protein ve bol vitamin olacak şekilde diyetiniz zengin içerikli olsun. En az 3 litre olacak şekilde bol bol sıvı alın lütfen. Sahura mutlaka kalkmalısınız ve düşük glikojenik indeksli yiyecekleri tercih etmelisiniz. Düşük glikojenik indeksli yiyecekleri internette bulabilirsiniz. İçlerinden size uygun olanları seçebilirsiniz. Hocam emziren anneler tutabilir mi diye sorarsanız, eğer sahur ve iftar arası bu önerilere uyarlarsa onlar da tutabilirler. Herkese sağlıklı günler dilerim. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.